Bugün, Max Stirner'in egoizm anlayışını derinlemesine ele alacağız. Bu felsefe, özgürlük mü yoksa bencillik mi getiriyor? Gelin, birlikte keşfedelim. Max Stirner, on dokuzuncu yüzyılda yaşamış Alman bir filozof. Onun egoizm anlayışı, bireyin kendi çıkarlarını ve özgürlüğünü ön planda tutması gerektiğini savunuyor. Stirner'e göre, birey, toplumun ve normların baskısından kurtulmalı ve kendi benliğini bulmalıdır. Peki, bu gerçekten özgürlük mü? Stirner'in düşünceleri, bireyin kendi özünü bulmasını ve kendi kararlarını vermesini teşvik ediyor. Ancak bu, başkalarına karşı bir bencillik olarak mı algılanmalı? İşte burada tartışmamız gereken önemli bir nokta var. Stirner'in egoizmi, bazıları için özgürlüğün bir ifadesi olarak görülürken, diğerleri için bencillik olarak algılanabilir. Özgürlük, bireyin kendi isteklerine göre yaşaması demektir. Ancak bu, başkalarının haklarını ihlal etmek anlamına gelmiyor mu? Stirner'in felsefesi, bireyin kendi çıkarlarını savunmasını öneriyor. Ama bu noktada bir denge bulmak zorundayız. Özgürlük, başkalarının özgürlüğünü kısıtlamadan kendi isteklerimizi gerçekleştirebilmek demektir. Bu nedenle, Stirner'in egoizmi, bireysel çıkarlar ile toplumsal sorumluluklar arasında bir denge kurmayı gerektiriyor. Günümüzde, bireysel özgürlük kavramı sosyal medya ve dijital dünyada çok daha görünür hale geldi. İnsanlar, kendi hayatlarını paylaşırken, aynı zamanda başkalarının hayatlarına da etki ediyorlar. Stirner'in felsefesi, bu dinamiklerde nasıl bir rol oynuyor? Bireysellik ve toplumsal sorumluluk arasındaki dengeyi nasıl kurmalıyız? Özellikle sosyal medya platformlarının, bireylerin kendilerini ifade etme biçimlerini nasıl değiştirdiğine dikkat çekmek gerekiyor. Kendi özgürlüğümüzü savunurken, başkalarının da özgürlüklerine saygı göstermek zorundayız. Bu, Stirner'in düşüncelerinin günümüzdeki en önemli yansımalarından biri. Şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum. Egoizm sizi özgürleştiriyor mu yoksa sınırlıyor mu? Aşağıdaki anketimize katılarak görüşlerinizi paylaşın. Ayrıca, sosyal medya üzerinden kendi deneyimlerinizi de bizimle paylaşabilirsiniz. Unutmayın, tartışma her zaman zenginleştirir. Farklı bakış açıları, konuyu daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olur. Bu nedenle, yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyoruz. Stirner'in felsefesi, bireysel özgürlüğü savunsa da, bazı eleştirilerle karşı karşıya kalıyor. Özellikle, bu tür bir egoizmin toplumsal dayanışmayı nasıl etkileyebileceği konusunda tartışmalar var. Bireyler, kendi çıkarlarını ön planda tutarken, toplumun genel çıkarlarını nasıl göz ardı edebilir? Bu, Stirner'in felsefesinin sınırlarını sorgulamamıza neden oluyor. Özgürlük, sadece bireyin değil, aynı zamanda toplumun da özgürlüğüyle bağlantılıdır. Bu nedenle, bireysel çıkarlarımızı savunurken, toplumsal sorumluluklarımızı da unutmamalıyız. Max Stirner'in egoizmi, bireysel özgürlüğü savunan önemli bir felsefi akım. Ancak, bu özgürlüğün sınırlarını belirlemek ve toplumsal sorumluluklarımızı unutmamak da bir o kadar önemli.
Felsefi düşüncelerimizi geliştirirken, hem kendimizi hem de çevremizi göz önünde bulundurmalıyız. Kendi bireysel özgürlüğümüzü savunurken, başkalarının haklarına da saygı göstermeliyiz. Bu dengeyi sağlamak, hem birey olarak hem de toplum olarak daha sağlıklı bir yaşam sürmemizi sağlayacaktır. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.